Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir konuyla, benden konuyla ee, karşınızdayım. Öncelikle bu oyun çıkmış, Kona Demo dört. Oyunun tam sürümü yok. Onu indirdim. Bundan seri gelecek, şundan gelecek. Bunlar gelecek. Şunlardan emin değilim şundan. E, intro yapmak isterseniz benim gibi dinleyelim. Böyle bir intro yapmak isterseniz <clears throat> ama sonunda şu olması şart olacak, ben yaparsam. İşte bu Monster Animation böyle bir yer gelecek ve bu yazı çıkması şart olacak. Ee, sonra diyeceğim tek şey, boş yerim yok. Ondan video gelmedi. Şimdi şunları sildim de öyle şey yaptım. Derse gideceğim. Yarın quizim var. Her şey üst üste geldi. Sınav haftası. Hmm. Abone olmayı unutmayın. Bu arada like atmayı unutmayın. Bu video gelecek. Bu önemli bir soru. Ben de kendimden çekiyorum ve böyle şey yap, emin değilim kaydettiğini kaydetmediğini, hep böyle oluyor. Ee, Hunger Games oynayacağım ama banlandım. Son oyuncu serverlarında arkadaşımla oynayacağız, kuzenimle. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Ben tuvalete gidiyorum. <laughs> Karnım ağrıyor lan. Hoşçakalın. Bakayım, az var zaten videonun bitmesi.